İngiltere'de sadece haksız yere yardım alanlar değil, yardıma başvuran herkes artık devletin radarında. Denetimler hiç olmadığı kadar sert. Devlet banka hesaplarınızı, harcamalarınızı, sosyal medyanızı, hatta evinizde kimin yaşadığını bile gizlice takip ediyor ve yanlış bir adım atarsanız sonuçları korkutucu olabilir. Bazı kişiler şimdiden yakalandı ve devlete binlerce pound geri ödeme yapmak zorunda kaldılar. Peki hiç düşündünüz mü? Devlet sizi nasıl yakalıyor? Kimler şu an inceleme altında? Haksız yere yardım alanlar hangi cezalarla karşılaşıyor? Bu videoyu izlemeden sakın bir yardım başvurusu yapmayın. Çünkü tarihin en büyük benefit, sosyal yardım incelemesi başladı ve sıradan vatandaşlar bile şüpheli listesine alınıyor. Sistemin nasıl çalıştığını ve devletin gizli denetim tekniklerini şimdi açıklıyorum. Eskiden devlet sadece yardım başvurusu yapan kişilerin hesaplarına bakıyordu. Ama artık tüm banka hareketleriniz çapraz sorgulanıyor. Hesabınıza giren ve çıkan her kuruş analiz ediliyor. Eğer aylık geliriniz bin pound olarak görünüyorsa ama her ay iki bin pound harcıyorsanız sistem bunu fark ediyor. Paranızın nereden geldiğini, hangi hesaba aktardığınızı ve nasıl harcadığınızı devlet öğrenmek istiyor. Örnek olarak bir kişi ayda sadece altı yüz pound gelir beyan ediyor ama kredi kartından her ay kat kat daha fazlasını harcıyor. Devlet otomatik olarak şu soruyu soruyor. Bu kadar düşük kazanıyorsan lüks içinde nasıl yaşıyorsun? Daha da dikkat çekeni ise bazı kişiler başkalarının banka hesaplarını kullanıyor. Yani kendi hesaplarına para yatırmıyor ama eşinin, arkadaşının veya başka bir aile üyesinin hesabına büyük paralar giriyor. Devlet artık bu hesapları da inceliyor ve diyor ki senin resmi gelirin yok ama eşinin hesabından her ay binlerce pound çıkıyor. Peki bu paranın kaynağı ne? Bir başka büyük hata ise bazılarımız banka hesabı bile kullanmadan tüm harcamaları nakit yapıyoruz. Ama devlet artık bu kişilerin faturalarını, kira ödemelerini ve alışveriş geçmişlerini analiz ediyor. Dostlarım, hiçbir yerde iz bırakmadan yaşamak artık imkansız. Eğer sahtekarlıkla suçlanırsan gerçekten çok büyük cezalarla karşılaşabilirsin. Sadece aldığın paraları değil, üzerine faiz ve ekstra ceza da eklenerek geri ödemek zorunda kalabilirsin. Peki ödemezsen ne olur? Maaşına, banka hesaplarına ve hatta mal varlıklarına bile el koyabilir. Başka ne gibi cezalar olabilir diye merak ediyorsan, benefit fraud, yani yardım dolandırıcılığı İngiltere'de büyük bir suçtur. Yanlışlık oldu, bilmiyordum, bir daha yapmam gibi bahanelerle asla kurtulamazsın. Örneğin geçtiğimiz yıl Londra'da yaşayan bir adamın beş yıl boyunca haksız yere benefit aldığı tespit edildi. Yakalandığında devlet ona elli bin pound geri ödeme cezası ve iki yıl hapis cezası verdi. Banka hesaplarına bloke konabilir. Bir sabah uyanıp cash machine'den para çekmeye çalışıyorsun ve ekranın sana verdiği cevap "Transaction blocked, your account is frozen." İşte o an artık kaçışın olmadığını anlıyorsun. Pasaportun ve oturum iznin iptal edilebilir. Sınır dışı bile edilebilirsin. Eğer oturum iznin dolandırıcılık nedeniyle iptal edilirse sonsuza kadar İngiltere'ye girişin yasaklanabilir. Bu artık şaka değil dostum. Devlet bu işin peşine düşmüş durumda. Eğer gerçekten yardıma ihtiyacınız varsa hiçbir sorun yok. Ama devleti kandırarak yardım alanlar için ise artık kaçış yok. Bu yüzden gelirinizi doğru beyan edin. Sosyal medyada dikkatli olun. Şüpheli işlemler yapmayın. Vergi kaçırmaya çalışmayın. Dostlar, bu operasyon henüz yeni başladı. Önümüzdeki aylarda daha fazla banka hesap kontrolü gelecek. Vergi kaçakçılığı ile benefit fraud bağlantılar daha hızlı bulunacak. Sosyal medya denetimi çok daha sertleşecek. İngiltere'de devletten yardım alıyorsanız artık çok dikkatli olmalısınız. Sizce devlet haklı mı? Yardımlar gerçekten ihtiyacı olanlara mı gitmeli? Bu denetimler adil mi yoksa fazla mı sert? Yorumlara yazın, tartışalım. Bunun gibi içerikler için abone olun. Çünkü devletin yeni hamlelerini anlatmaya devam edeceğim. Selametle.